Selamünaleyküm arkadaşlar. Selahattin kardeşimizi iyi kötü herkes bilir. 30 Aralık 2021 değil mi?
Evet.
30 Aralık 2021'de Selahattin kardeşimizin saçkıran yani üniversite tedavisini yapmıştık. Bak oğlum, yakından çeker misin? Bak şu anda saçları baya geldi. Sakalları gelmeye başladı. Kaşları gelmeye başladı. Hatta ne o? Kirpikleri dahi gelmeye başladı. Tamam. Şimdi demek istediğim şu. Yani şu anda hem buraya <clears throat> ziyaret amacıyla gelmiş. Yolu düşünce de biz de dedik ki dördüncü seansta yapalım. Üç seansımızı bitirdik. Yani yaklaşık bir yıl oldu. Bir yıl hatta geçmiştir. Bir yıl geçmiştir değil mi?
Evet.
Geçmiştir. Bir yıl geçmiştir. Çok şükür. Üniversalist diyorlar ya şeyde internette arkadaş üniversalist hastamızın fotoğrafları, videoları var mı diye. İşte videosu burada. Gel kendi izin verdiği için şu anda video çekiyoruz. İzin vermemiş olsa video çekemezdim. Hem geldiği için kabul etti. Allah razı olsun. Gelmiş, ayaklarına sağlık. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. İnşallah dediğimiz gibi tekrar şimdi tedavisini yapıp ilaçlarımızı, 3 aylık ilaçlarımızı verip Selahattin kardeşimizi yolcu edeceğiz. Selahattin kardeşim bu hastalığı kaç yıl oldu yakalanalı daha önce?
Yani 3-4 sene, 5 sene önce yakalandım.
3-4-5 sene oldu diyor.
Devlet ilacı kullandım ama bir fayda görmedim.
Allah. Şimdi çok şükür. Bak Selahattin kardeşimiz Allah'ın izniyle 4 seansta uyguladım. Artık kendi haline bırakacağız. Olay bitecek yani. Demek istediğim kortizon, iğne ve ilaçlardan uzak durun. Sizlerden sadece benim istediğim bu. Ben bu hastalığı 3,5 yıl çektim. Yani kendim çektiğim için insan neyin ne olduğunu biliyor. Tekrar geçmiş olsun. Saygılar.
Teşekkür ederim.